Merhaba sevgili izleyenler. Bu videomuzda VendorPOS YAZARKASA masaüstü uygulamamızın stok işlemleri bölümünü sizlere tanıtacağız. Bu menümüzde yeni stok, eski stok, tüm stoklara barkod bas, depo stok giriş ve çıkış belgeleri, depolar arası transfer gibi bölümlerimiz yer alıyor. Bunları tek tek sizlere tanıtacağız. Yeni stokla başlayalım. Yeni stoktan stoğumuza eklenecek yeni bir ürün olduğunda buradan tanımlayarak ekliyoruz. Stok kodu kısmına ürünün barkod numarasını giriyoruz. Stok adı kısmına ürünümüzün adını yazıyoruz. Satış fiyatını ve perakende KDV'sini de girdikten sonra sağ bölümdeki ürünün adet ile mi, kilo ile mi, koli ile mi, multipack olarak mı, litre ile mi ya da metre ile mi satılacağı birimini seçiyoruz. Aynı zamanda stok ürünlerine ait asgari limit ve azami limit, barkod miktarı, ürün ömrü ve kar oranı gibi bilgileri de girebiliyoruz. Eski stok bölümünde ise tüm listeden stoğumuzda tanımlanmış tüm ürünleri inceleyebilir, üzerinde güncellemeler yapabilir veya silebiliriz. Stok detay bilgileri kısmından ürünün barkodunu veya fiyatını güncelleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi alış fiyatı ve satış fiyatı bilgileri üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Aynı zamanda stoğu silebilir ve değişiklikleri yaptıktan sonra dilerseniz kaydedebilirsiniz. Stok hareketleri kısmında ilgili ürüne ait olan yapılmış satışların ve sistem üzerindeki hareketleri takip edebilirsiniz. Dilerseniz özel kod tanımlaması yapabilir veya stok eşdeğer muadil kodunu girebilirsiniz. Tüm ürünlere barkod bas kısmından seçeceğimiz ürünlerin barkodlarını yazdır diyerek bastırabiliyoruz. Yazdıra tıkladığımızda raf etiketimi, A4 etiketimi, etiket yazıcısı ölçüsünde mi basılacağını seçiyoruz. Ardından yazdır dediğimizde ürünlerin barkodunu yazıcıdan çıktı olarak alabiliyoruz. Örneğin Do PDF üzerinde inceleyecek olursak, Gördüğünüz gibi teker teker karşımıza yazdırmamız için gelecektir. Dışarıya aktarılacak stok bilgilerinden stoğumuzdaki seçtiğimiz ürünlerin metin dosyasına dökümünü alabiliyoruz. Örneğin hepsini seçip aktarıma başla, varsayılan aktarımı seçtiğimizde buradaki standart ayarlamalara dokunmayarak ürünün listesine ait olan başlıklarını da buradan düzenleyebilirsiniz. Başlangıcını ve maksimum uzunluğunu listeye bakarak sınırlandırabilirsiniz. Şu şekilde dökümünü alacağız. İlk 10 sırasını seçtik. Masa üstümüzdeki bir metin dosyasını seçerek gördüğünüz gibi çıktısını alabiliyoruz. Stok fiyat aktarımında ise elimizde hali hazırda örneğin bir Excel dosyası içinde stok bilgilerimiz kayıtlı ise onları ilk kolona barkod, ikinci kolona stok kodu, stok adı gibi sırayla tabloyu uyumlu hale getirerek buradan dosya tipini Excel seçip kaynak dosyayı da hali hazırdaki mevcut stok bilgilerimizin yer aldığı Excel dosyasını seçerek kolaylıkla aktarabiliriz. Gördüğünüz gibi listelenmiş şekilde karşımıza gelecektir. İlgili detayları satır atla'dan şu şekilde başlıkları almadan atlayacak şekilde, yani direkt ürünlere geçecek şekilde düzenleyerek Barkod olarak fiyatı seçip satış fiyatını seçerek şu şekilde çalıştıra tıkladığımızda çıkmak istiyor musunuz diye soruyor. Evet diyelim. Dosyamızı kontrol edelim. Gördüğünüz gibi ürünler aktarılmış şekilde karşımıza çıkmış olacaktır. Aynı şekilde burada da kaydet diyerek sistemimize fiyat güncellemelerini yapabiliriz. Hızlı stok eşdeğer kodları girişinde ise eski stoktan seçtiğimiz ürünün üzerinde eşdeğer kodunu girebileceğimiz gibi buradan da hızlıca ayrıyetten yapabiliyoruz. Stok seçten bir ürün seçerek eşdeğer muadil kodunu ve ilgili ürüne ait açıklamasını da ekleyerek kaydedebiliriz. Örneğin şu şekilde ürün gelmiş olacaktır. Eşdeğer muadil kodunu dilediğiniz şekilde girebilir. Yanına da herhangi bir açıklama yapabilirsiniz. Kaydet dediğinizde sisteme kaydedilmiş olacaktır. Bir sonraki videomuzda stok işlemlerinin geri kalan kısımlarını sizlere tanıtacağız. Şimdilik hoşça kalın.